Ό,τι συμφωνούμε πρέπει να υλοποιείται και από τις δύο πλευρές.
They are not targeting you, don't worry. <laughs> Güzel hizmetler vermesini diliyorum. Ben bu açılışta dostum Niko ile beraber bulunmaktan e, büyük bir mutluluk duyuyorum. Biraz sonra e, çalışma yemeğinde e, samimi, e, içten sohbetlerimizi sohbetlerimizi sürdüreceğiz. They are not targeting you, don't worry. <laughs> They are not targeting you, don't worry. <laughs> Yunanistan Almanya'yı aldatsın, gitsin Mısır'la imzalasın. Esasen Almanya'nın çabalarına saygısızlıktır bu. Almanya'yı da hiçe saymaktır. Çünkü Almanya samimi bir çaba gösterdi ve gösteriyor. Buna rağmen Türkiye hep fedakarlık yapsın, taviz versin. Şimdi Türkiye Almanya Avrupa Birliği ilişkilerinde biz her zaman üzerimize düşeni yaptık. Yeri geldi fazlasını yaptık. Ama karşılığını aldık mı? Hayır, almadık. Göç mutabakatında üzerimize düşeni yaptık mı? Yaptık. Peki karşılığında Avrupa Birliği sözünü tuttu mu? Tutmadı. Siz bir gazeteci olarak baştan sona ortak deklarasyonu, açıklamayı okuyun ve ondan sonra siz dürüstçe söylersiniz ki Türkiye'ye büyük bir haksızlık yapılmış. Gümrük Birliği Anlaşması'nın modernizasyonu iki tarafında yararına mı? Yararına. Peki bir gelişme oldu mu? Hayır, olmadı. Neden? Türkiye'yi cezalandırma. Tüm bunlara rağmen yeni e, oluşan e, Avrupa Birliği liderliğiyle e, ve yönetimle başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bizler iyi bir diyalog mekanizması oluşturduk. Fakat biz şuna karşıyız. Yani iyi diyalog için, ilişkileri düzeltmek için Avrupa Birliği'nin Yunanistan adına e, tüm şartları kabul etsin anlayışına karşıyız biz. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Peki Türkiye'nin ve Türk milletinin çıkarları ne olacak? Avrupa Birliği ile iyi ilişkilerimizin ne kadar netice getireceğinin garantisi ne? Veya getirse bile benim Doğu Akdeniz'de en temel haklarımdan sürekli vazgeçmem ya da Yunanistan'ın dayatmalarını kabul etmem mümkün değil. Bu mümkün olmaz. Nedir şimdi? Efendim Avrupa Birliği ile ilişkileri biraz daha düzeltmek için bu şartları kabul edin. Ya da Avrupa Birliği'nden gelecek bir açıklama, Türkiye'ye karşı bir açıklama ya da yaptırım olmaması için bunları kabul edin demek, her şeyden önce Türkiye'yi tanımamak demek. Yani bizim böyle dayatmaları kabul etmemiz hiçbir zaman mümkün olmadı. Bugün de mümkün olmaz. Doğu Akdeniz'deki tüm bu haklarımdan ben nasıl vazgeçerim? Belki Avrupa Birliği ile biraz daha pozitif ortam oluşacak diye. Avrupa Birliği Yunanistan'a da aynı şeyleri söylerse ve Yunanistan'a da aynı eleştirileri yaparsa, örneğin bu Mısır'la yaptığı anlaşmayla ilgili Avrupa Birliği'nin ya da bu arada arabuluculuk yapan Almanya'nın Yunanistan'ı eleştiren herhangi bir açıklamasını görmedik.
Ama Almanya Dışişleri Bakanlığı bizim yine Yunanistan'ın e, engellemesi sebebiyle o bölgedeki çalışmamızı, çalışmamızı tamamlamak için uzattığımız Navtex ile ilgili açıklamalar yaptılar. Yani burada dürüst olmaya çalışıyor ama her şartla mümkün olmadığını biraz önce söyledim. Dolayısıyla burada bizim yani Avrupa Birliği'nden beklentimiz dürüst bir ara bulucu olmasıdır. Yani biraz böyle havuç, yani ilişkiler daha iyi olur ya da biraz, biraz sopa göstermek, yani yaptırım olur ya da sert açıklama gelir gibi e, yöntemlerle e, Türkiye tüm haklarından Doğu Akdeniz'de vazgeçsin demek gerçekçi bir yaklaşım değil. Önce bir çözüme gidebilmemiz için gerçekçi olmamız lazım. Türkiye'nin gerçekleri ve bölgenin gerçeklerini çok iyi bilmemiz. Biz başından beri açık ve net bir şekilde e, çağrımızı yaptık. Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi ve Kıbrıs Türk halkını dışlamak yerine herkes için hakça ve adil bir paylaşım istedik. Bu kapsamda görüşmeye hazır olduğumuzu da her zaman söyledik ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da bizzat her e, fırsatta bunu dile getirdi. Ancak maalesef Yunanistan ve Rum kesimi maksimalist tezleriyle dışlayıcı ve tek yanlı faaliyetlerine uzun süredir devam ettiler, devam ediyorlar. Dolayısıyla gerginliği arttıran Doğu Akdeniz'de biz değiliz ve Yunanistan'dır, Rum kesimidir. Biz uzun yıllar faaliyetlerimizi başlatmak için sabırla bekledik. Bu konuları zaten mektuplarımla da gerek A B'ye, tüm A B ülkelerinin Dışişleri Bakanlarına, P beş ülkelerine, NATO Genel Sekreterine, aynı şekilde B M Genel Sekreterine de e, ilettik, izah ettik. Uzun yıllar bizi dışlayıcı faaliyetlerin durmasını bekledikten sonra biz e, bu faaliyetlerimizi e, başlatmak durumunda kaldık. Özellikle Yunanistan'ın ve Rum kesiminin de saldırılarına maruz kaldıklarını görüyoruz. Çünkü onlar bugüne kadar hep Avrupa Birliği'nin koşulsuz desteğiyle şımarmışlardır. Ve bugün e, basın toplantısında, yine Atina'daki basın toplantısında e, Dendias'ın, e, Yunanistan Dışişleri Bakanı Dendias'ın açıklamalarına bakınca gerçekten tam kendilerine yakışan bir seviyede açıklamalar gördük. Fakat burada özellikle uluslararası hukuk çağrısını sürekli e, yineleyen Yunanistan'a hangi e, uluslararası hukuka saygıdan bahsettiğini de sormak istiyorum. Diğer taraftan son zamanlarda Ege'de e, Yunanistan'ın mültecileri Türkiye'ye geri ittiğini raporlarda gösterdi. Çok sayıda makaleler de yayınladı. Maalesef Frontex'e destek verdi. Bu kadar insanı Ege Denizi'nin ortasında botlarını batırarak ya da itererek Türkiye'ye göndermek hangi uluslararası hakla, evrensel değerlerle örtüşüyor? Bunun, bu konuda da izahatta bulunmaları gerekiyor. Yunanistan kendisini Türk donanmasının önüne atmaya çalışan ya da böyle şekilde teşvik eden ülkelere kanmasın. İki komşuyuz, gelsin bizimle otursun. Biz hakça paylaşım nedir biliriz. Hem kendi hakkımızı koruruz hem de kimsenin hakkında gözümüz e, olmaz. Ama bu Yunanistan e, İtalya ile anlaşma imzalayacak ve İyon Denizi'ndeki adalarına böyle hak vermeyecek. beş yüz seksen kilometre uzaklıkta benim dibimde iki kilometre uzaklıktaki adaya hak vermeye kalkacak. Bunun uluslararası hukukta da yeri yoktur. Yunanistan'ın diğer anlaş-, imzaladığı anlaşmalarda da yeri yoktur. Dolayısıyla aklı selim davransın ve diyaloğu tercih etsin, paylaşmayı tercih etsin. İşte Almanya'nın çabalarına, Almanya Merkel böyle demişti. Siz burada bir jest yapın, Yunanistan da aynısını yapacak. Böylelikle bir diyalog ortamı oluşsun. Biz o jesti yaptık ama Yunanistan tersine yaptı. Dolayısıyla burada e, Yunanistan'ın daha aklı selim davranması için de Avrupa Birliği'nin ve diğer ülkelerin de Yunanistan'ı uyarması gerekiyor. Yani koşulsuz destek yerine uyarırlarsa ve bu koşulsuz desteği almayacağını son toplantılarda da gördü. Yani böyle mesajlar verilmeye devam ederse o zaman Yunanistan daha sağlıklı düşünüp daha sağlıklı adımlar atar ama bu provokatif adımların kendisine de bir faydası yok. Sorunların çözümüne de hiçbir katkısı olmaz.